Vlogumuza hoş geldiniz. <laughs> Biz şimdi Amsterdam'a, oradan da Parise gideceğiz. Siz de bu arada Charlie'nin melekleri gibi tam omzumda çıktınız. Şu an muhteşem bir şey oldu. Benim uçuşum annemlerden sonraydı. Havaalanındayız bu arada. Pegasus'un bilet satış noktasına geldik. Dedim ki böyle böyle benim biletim daha sonrasında. Yani annemlerle beraber uçma şansım var mı acaba? Hemen değiştirdiler. Çok sevindim. Beraber uçacağız.
Evet, mükemmel oldu.
Evet. Önceden hazırlandık. Biz herkes bir şey söylediğinde Esra hangi dansı yapacaktık hanım?
<laughs> Sevimli olacaktık ki.
Evet. Çok da sevimli görünecektik.
Evet.
Sonra Esra şu yürüyüşünü yapacak.
<laughs>
Bence işe yaramayacaktı bu yürüyüş.
Biz orada sıraya girdik.
Danstan belki.
Adam diyor ki pasaportunuzu vereyim hemen halledin. Nilüfer diyor ki benim biletim daha geçti.
Ben hayır daha geç.
Erken <laughs> Biz hala bir şeyler bahane uyduruyoruz. Adam diyor ki pasaportunuzu vereyim düzelt.
Algılamadım böyle bir hizmeti, algılayamadım. Muhteşem bir hizmet.
Biletlerimizi yan yana alabilirsek onu deneyeceğiz.
Evet, yan yana yaparsak aynı yerde uçuyoruz, şaka gibi. Hem ücretsiz bir şekilde uçuşumu değiştirdiler. Üstüne dedik ki yan yana oturabilir miyiz? Onu da hallettiler. Yaptığım sandviçin boyutu kafamla kıyaslandığında böyle. Bana çok laf yaptılar dün ama bugün bence bana teşekkür edecekler. Sandviç boyutları hakkında.
Kafamla ölçümünü.
<laughs> Aynı.
Kafam kadar sandım.
Son noktaya kadar gelip az daha uçağa giremiyorduk. En son gelenler bizmişiz.
He. Bu vakte kadar niye bekledik biz ya? Bilmiyorum.
Uçuşta kaçıncı saatin içindeyiz? iki saat beş dakika. Evet, iki saat. Bitmiyor bu yol. Niye böyle uzadı onu asla anlamadım. Bir sürü Galatasaraylı taraftar var bu arada. Şeyde, uçakta arada bir tezahürat yapıyorlar.
Geldik.
Evet, asırlar süren yolculuğun sonunda başardık yani. İnanılmaz yorucuydu.
Fena. Galatasaraylılar mahvetti bizi.
<laughs> Evet ya, maç var akşama, bütün Galatasaraylılar burada. Bizim pasaport kontrolümüzdeki görevli de önümüzde Galatasaray formalı falan birileri vardı. Dedi ki işte McDonald's'a gidin, bu işte kıyafetle McDonald's'ta çalışıyor gibisiniz falan filan. Sonra işte gelme buraya almayacağım seni falan yaptı. Sonra neyse aldı geçirdi. Bize geldi sıra, işte neden geldiniz falan filan. Ondan sonra futbol izliyor musunuz dedi. Dedik ki biraz. O dedi ki neyi diye destekliyorsunuz? Galatasaray dedik. O da şey yaptı. Aa hayır, bu akşam çok üzüleceksiniz. Ben dedim ki evet evet, üstüne çok ağlamamaya çalış. Aa, nasılsınız?
<laughs> İyi, süperiz. Geldik.
Otelimize gidiyoruz.
Ben şu an buralarım üşümüyor bu arada.
Benim burnumun kenarları falan kıpkırmızı olmuş zaten.
Alalım, biz de alalım.
Baksana şimdiden üşümekten.
Biz, biz de alalım yarın.
Haydi gidiyoruz. Çalınmasın diye ne yaptığını da göster.
Telefonum burada. <laughs>
Thank you. Buraya ilk geldiğimizde bu yaz da buradan yemiştik. Esra'yı da hemen getirdik. Bizim gelenek.
First one.
İyi mi?
Mük.
Ağlamaya başlayacağım şimdi.
Allah.
Gelme, çok tuhaf bir şeysin zaten. Şurada çok tuhaf bir şey var. Oh, yalvarıyorum sana.
O ne? Kelaynak kuşu olabilir mi o?
Balıkçıl olabilir mi?
Diyor baksana. Ne olur gelme bak, geliyorsun çaktırmadan. Oraya fırlatayım. Bence öyle giderler. Ne dersiniz?
Gelme.
Ha, konuşma sen ona bakma. Bir bana bir kuşa.
O kadar bekleyen derviş.
Yazık yesinler ya.
Yürüye yürüye otele geldim. Esra'nın eldivenleri falan vardı. Benim hiç eldivenim de yoktu. Annemin de yoktu. Donduk biz.
Evet ben
Esra da demedi ki tekini vereyim mi?
dedim mi?
Bu ne?
<laughs> Işık mükemmel. Aa baksana şey olabiliyor.
Bir şok oldum.
Bu fantastik ışığın bir açıklaması.
Aa, parmağımla değiştiriyorum. Bak.
Wow.
Vay. Ne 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 disco. Esra tavana çok yakın lan.
Alan açtı.
Oh. Sen gözükmüyorsun ki.
Gözüküyorum.
Ben havadayım.
Hasta yatağı gibi.
Neyle açtın yatağı?
Şurada düğme var.
<laughs> İçimizde kaç kat var artık ben sayamadım.
Lahanaya benzedi.
Gidiyoruz şimdi birazcık keşfe. Annem beni bir posta sardı ama öyle bir sardı ki boyunsal. Boyun fıtığı olanların taktığı şeyi giyiyormuşum gibi.
Bana bak.
<laughs> Uh. Çok güzel.
Bunu yarın atacağım. Nasıl yani?
İyi ki ben de geldiniz ha.
İyi ki.
Seni yalnız bırakır mıyız?
O kadar çok bozuk ki.
Nasıl?
Çok beğendim.
Yağmur yağıyor bu arada annemin <laughs> kombini.
Güzel mi?
Neli tatlı mı? Tuzlu mu?
Tuzlu ısır bir tane.
yirmi kuruş eksik. yirmi sent. yirmi sent eksik.
Saçmalama. Tut tut.
Çabuk çabuk.
Niye böyle oldu? Saymıştım halbuki.
Matematik işte önemli. İlkokulda eğitimi düzgün almak çok çok önemli. Bir al ya. Yapacak bir şey yok.
Bir niye alıyorum?
Başka yok çünkü.
Altını verecek mi bana para üstünü?
Verir herhalde.
Attım üstü yok. Yazıklar olsun. Paramız gitti.
Yazıklar olsun.
Yazıklar olsun.
Yazıklar olsun. Şunu kapatacaksın gibi. Güzel mi? Isır bakayım, ona göre ben de alayım.
Hmm.
Güzel mi?
Bir bak tadına.
Birazcık Amsterdam gezdikten sonra churros ve waffle yemek için durduk. Esra kasada çeşmeden su içemiyor ya. Çeşmeden su içmeyi öğrenmesi lazım acilen.
Evet.
<laughs> Her seferinde böyle para mı verilir ya?
Yalnız
Annem dedi ki waffle hazır olmuş, gidip alayım. Waffle'ı görmem benim biraz sürdü.
şu alan.
Evet.
<laughs> Mercedes'in amblemi.
<laughs> Tamam hadi.
Tamam mı? Mercedes'in amblemi. Ha bir de Bele.
İkna oldun mu sen eşit olduğuna?
Ay, ay, ay eşit işte.
Oldum. <laughs> Şu ve şu eşit mi sen?
Mercedes'inki gibi yuvarlak bir şey değil. Ben size lokmalık bölüyorum, lokmalık.
Su gidecek.
Mercedes'ten vazgeçtim.
Ay vallahi. Beceremedim demiyor da lokmalık yaptı. <laughs> Dolandırıldım ben. Dediler ki sen tek çanta al, biz eşyalarımızı sana verelim. Sonra işte taşırız beraber falan. Gece bitti.
Verdiğim eşya da pasaport ha. Başka bir şey vermedim.
Ben de verdim ki, ben de pasaport verdim.
Cebim, göt cebimde.
Size var ya yarının. Günaydın efendim. Sabah saatin altı kırk beşi ve biz annem sabah sekizde arabayı alalım dediği için bu saatte hazır. <laughs> Aldığımız arabayı almaya gideceğiz. Bunlar crossing over. <laughs>
Bir de Uber'e bak bakalım.
Esra'ya güvendik, Bolt çağırırız diye geç çıktık. Aa, şoför gelmedi. Esra'dan hayır gelmedi, çözdüm işi. <laughs> Çok hayırsız olduğunu söylüyorlar. <laughs> Ne diyorsun?
Ne konuda?
Çağırdığın taksi gelmedi.
Evet.
<laughs> Hayatını yaşa.
Bana güven <laughs> had safhada Amsterdam'da.
Onu püresini yaparlar, kızartmasını yaparlar.
Her türlüsü.
Her türlü.
Tatlı matlı bir şey yok mu? Bir ağzımız tatlı.
Tatlı var. Apple tart diyorlar.
Ha evet.
Elma, elma şey.
He, onu evet gördük. İlk arabamızı kiraladık. Araba gelecek birazdan, onu bekliyoruz. Driver Missus Polat Seher.
Evet, ben süreceğim.
<laughs> Heyecanlar nasıl?
Biraz önce aldığımız haberlerden sonra moraller tavan.
Niye hep böyleyiz? Tamam, aynen.
Evet, ekstra indirim varmış outlet. Ah, okay, thank you.
Good everything. Yeah. And
Esra öne mi geçiyorsun?
Arabamızı aldık.
Aa! <laughs> Çok heyecanlıyım.
Ne? D'de gidiyor. Bir saniye ne? R geri ne? Ben böyle bir şey.
D, D şey.
De ileri işte.
Evet evet D normal o hala.
Esra keşke sen mi kullanaydın?
Gitmiyor.
Şey, el freni, freni
Şey, el frenini kaldır.
Hani araba.
kalkık hala.
Heh. Ay böyle araba kullanmayalı çok uzun olmuş.
Anne!
Bir saniye, bana şu harfleri bir daha söyleyin.
Can.
Denizli'ye gidiyoruz.
Hala D ile gidiyorsun, R ile geri.
Ama D'ye geldim, D'deyim. Bak şu an L, A pardon yerleri farklı.
Sen L'desin.
Tamam.
Evet.
Tamam şimdi oldu. otuzu geçmemem lazım.
Evet, şehirde otuzu geçme.
Otobüs durağından mı gidiyorsun şu an, ben anlamadım.
Evet yani bilmiyorum. Ceza yemeyiz inşallah.
Şu anda.
Şurası sağ mı? Ya gözümün önünü görmem için şöyle sürmem gerekiyor.
Keşke. Evet.
Arabayı aşağı indiremiyorum. Koltuk işte.
Zaten.
Bastır üstten. Yan tarafta kol yok mu ha?
Ama arkaya gidiyor bu. Var, bastırıyorum. İnmiş sonda galiba. Tamam şimdi oldu.
Tamam, öne çek şimdi de ayağın uzansın. Zor ayarlayayım.
Ay daha iyi görmeye başladım, tamam.
Tamam mı?
İyi görebiliyorum şimdi.
Tamam süper.
Dikiz. Arabayı kiralarken üç yüz euro da depozito kesiyorlar. Ee, depozitonun geri gelme süresi bankanızın size geri atma süresine bağlıymış.
Ama önceki arabalar mesela...
Biz üç yüz euro muhabbetini bilmiyorduk.
Ay otobanda böyle gidilir.
Bayağı şaşırdık orada.
Araba kullanıyorum.
Kız bisikleti geçemiyoruz, şaka gibi.
Bisikleti geçemiyorum. Böyle bir komik bir şey olamaz. Sağım sarımsak, solum soğan. <laughs>
Ya ikisinin de sağ solu yok.
Of, adam penceresini açtı. Bize mi seslenecek?
Aha.
You can go left diyor.
yüz on iki.
Adam pencereyi açarken ben böyleydim.
Ya. Penceresini açıyor, bir şey diyecek.
Ya sola dönebilirsin dedi ama oranın azıcık ilerisinden sola dönüş vardı. Bence orada direkt bekleme dedi. kırkla gidiyorsun, kırkla gidiyorsun.
kırk. Ay ay bismillah dur dur.
Dur dur dur. İlk görüşler. Annem otuzla gitmeyi beceremiyor.
O, o.
<laughs>
Ama ayağıma <laughs> dokunur dokunmaz otuz oluyor. Bisiklet beni geçiyor.
Hemen otuz. Evet geçiyor hakikaten bisikletler.
Esra da bir de diyor ki hızlı git hala.
Hala bas gaza bas gaza diyorum.
Bas gaza diyor.
Basamıyorum Esra.
Basıyorum otuza kadar gaza basıyorum. Tin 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 bisiklet.
kırk olunca ben arkadan bağırıyorum. Anne kırk.
kırk oldu.
Adam dedi ki çünkü otuz yedi ile gitmeyin sakın, o tarz şeylerde ceza alırsınız.
Evet.
Annem kırka geliyor.
Her yerde kamera var.
Halam sürekli kendine tekrar otuz, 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 otuz.
otuz.
Evet.
Burada kaza yapmanın imkanı yok.
Asla.
Da ya şeyi bilmiyorsan durma şeyini falan.
O çocuğun saçı çok güzeldi kız. Dümdüz benimkinden güzeldi.
Kız değil miydi o kız?
Erkekti o.
Erkek miydi?
Onların da saçı bir güzel oluyor.
Evet, ne kadar güzel saç. Ay Amsterdam'dayız. Bir de outlet'te ekstra indirim
Evet.
Gözlüğümü takayım.
varmış. Son ay gidiyoruz. Gidiyoruz yavaş yavaş.
Sakin, otuzda.
Gözlüğümü takayım.
Olamazsın, birisi çıkar onu anlayamazsın.
Aa.
Allah şerit.
Anne ya şeritten çıktı.
Pardon ben oynamayayım, tamam oynamayayım.
McDonald's yemeye geldik. <laughs> Başka yemek yeri kalmamış gibi. Yemeğimizi yedik, dedik ya haydi gidelim birazcık alışveriş yapalım. Kime benziyor söyleyeyim mi? Willy Wonka. Sabah altıda kalktığımızda değiyor mu şu an? Şu an pek değmiyor sanki.
Yani.
<laughs>
İki elbise aldığım için biraz motive oldum ama çantada ve gözlükte ilerleyebildik.
Ben ne aldım? Çorap aldım. Bir tane de bere aldım.
Bence deydi, ben cücüklerimle böyle bir araba keyfi yaşadım geldim. İki elbisem var.
Bunun çeyreğini falan gezebildik herhalde.
Dedim Nike'a girmek istiyorum. Bir bakar mısınız?
<laughs> Baygınlık yaptın ama başarmışım, bir küçük bedene girmiş. <laughs> Bence güzel bir şey değil mi? Bu bir de esneyecek çünkü.
Ama nefes alamıyorum.
Annem görmesin, annem bir küçük bedenini al der. İçine girebildin ya.
Bunun da mı?
<laughs> O diyecek.
Kapattım hala. Allah'ım bir küçüğünü iste. Hala isteyemem benim.
Ne dedin buna?
Ben çok beğendim. Ben de çok beğendim, onu kesin al Nilü.
Halimize bakar mısınız?
Her şeyi iç içe doldurduk.
Kapandı burası şu anda normalde on bir dakika önce ama McDonald's hala açık. Biz de buraya geldik. Bak bu arada buradan girdik. Burası Roermond Designer Outlet. Bu şekilde köy olarak ilerliyor ve çok büyük. Normalde buraya geliyorsanız yani tam açıldığı saatte, saat onda açılıyor, sekizde kapanıyor. Tam onda burada olun derim. Çünkü gene eminim ki hiçbir şekilde yetmeyecek. Mağazalar çok büyük ve biz bir de ekstra indirime de denk geldik. O yüzden ekstra vakit de harcadık. Normalde bu kadar harcar mıydık bilmiyorum. Ay arabayı da bulduk. Kız senin beretin ne öyle? <laughs> Donuyorum. Az önce anne yol ayrımı çok tuhaftı. Otobüs yoluna girdi. Tramvay evet. Otobüs tramvay diyor. Değişik bir yoldu.
Benim suçum değildi.
Birazcık ilerledik. Yandan arabalar gitmeye başladı ve biz böyle bomboş bir yolda otobüs falan solladık. Aradan biraz süre geçti. Annem iniyordu. Esra dedi ki inme. Arada böyle bir kaldırım taşı kadar mesafe var.
Kaldırımdan aşağı iniyor.
İnemedik. Aradan böyle bir dakika geçti geçmedi. Arabanın içine böyle polis ışığı <laughs> lambası doldu. Polis motor geldi böyle önümüze doğru. Bize şey yaptı böyle geç geç sağa in diye.
Devam et hala. Biliyorum hala.
Ceza yiyeceğiz diye çok korktuk. Umarım yememişizdir.
Şu an otuzla gidiyorum, Esra gitmiyorum sana. Devam et hala diyor. Gidiyorum hala dedim otuzla.
Arkadaki arabalar dizildi.
Bu ceza haricinde bir de annem galiba hız cezası yedi.
altmış iki ile hız cezası mı olur ya? Cezaları kapalı çarşıda kilim sererler ya, böyle önümüze atacaklar.
<laughs> Arabayı bırakmaya gidiyoruz şimdi de.
Gir al gir gir hemen şu arabanın arkasına gir. Aa, bundan, bundan dolduracağız.
Hayatımda ilk defa benzin dolduracağım. Çok uzamaz, hayır. Bak gelmiyor.
<laughs> Bombacı Nilüfer.
Ben hiç hazır değilim. Esra hani geliyordun lan yardıma?
Ya geleceğim de şu öndeki araba gitsin.
Türkiye'de hep aralı kap- araba kapalıyken mi alıyoruz? Evet.
Herhalde.
Taşı. Ama benim araba yok ki, ben nereden bileyim?
Ya belki de Olacağız Nilüfer taşınca.
Taşınca mı?
Yani takacak.
Taşınca mı?
Hayır dolduruyor ya o esnada anlayacaksın herhalde. Oradan kendi basıyor olacak Nilüfer.
Nilüfer mi basacak?
Tabii oradan basacak.
Devam edelim izlemeye.
<laughs> Kapağı nasıl açacağız?
Bastır, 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 bastır.
Vallahi öyle değil bence. Ha dur çekeceğim tamam. Çekmem gerekiyormuş lan. E bu ne? Anne anahtar lazım. Oh! Oh!
Aferin kız. Şu an elli yedi euro oldu. elli üç. Ne oldu?
Tak diye attı, çok korktum. Oğlum sandım kız aklım çıktı.
Kendisi mi durdu?
Evet. Anahtarı teslim edeceğiz.
Bunlar hep bir
Haydi bu maceranın sonu. Anahtarı tut. Hep beraber haydi.
bırakıyorum.
Aa, <laughs> Alkışlar.
Bunu da başardık.
Eve gideceğiz, şarjım üç, o yüzden bye. Günaydın. Sonunda kameranın şu aparatını taktım. Hazırlandık. Kombinsel. Çıktık evden. Şimdi önce internetten öğrendiğimiz önerilere yemek yemeye gideceğiz. Hepimiz de varız galiba. Esra beni ikna etti, salıncağa gideceğiz. Kahvaltıya giderken Esra aklımıza girdi, kruvasan aldık. Saraya geldik. Sarayı gösterelim hemen.
Açım.
Kruvasan yedirdim bir de lan. TikTok önerisiyle gittiğimiz Çun maalesef önündeki sıra nedeniyle giremedik. Ee, Çun'un önündeki sıra kaç kişiydi sence? elli var mıydı? Temiz vardı.
Yüz, yüz vardır kesin.
Geldik bu patatesçiyi yemeye, denemeye geldik. Ne sos alacağınız karar verdiniz mi?
Ne için? Sos ve kokteyl sos alacağım yanına.
Bence çok mantıklı. Patateslerimizi aldık. Beğendiniz mi?
Ben beğendim.
Evet. Bence de bayağı güzel.
Var.
Sıralama yaparsak bir trüflü mayonez açık ara.
Benimki. Fried sos.
Fried sos bence de iki. Sriracha bildiğimiz düz acı, ben onu aldım ama hani çok da bir olayı yok.
O zaman benim kokteyl sosum.
Kokteyl sos ama ketçap mayonez karışımı gibi şu Esra'nınki.
<laughs> Adı üstünde. <laughs>
Tony's'e geldik. Kendi çikolatanı yapabildiğin yer var. Burası mı onu bilmiyorum. Onu yapmak istiyoruz biz aslında ama şu an denk geldik diye girdik. Bu arada böyle farklı farklı yumurta şekilli de var.
Böyle bu şekilde.
Yumurta da mı alıyorsun?
Yumurta yapacağım.
Şu tiny'lerden aldım.
Bundan alabilirim.
Baby. <laughs> Neliymiş? Yazıyor. Makers framboz.
Ay hayatta frambuaz yemem.
Frambuazdan nefret, evet. Orman meyvesinden <laughs> nefret. Burada da bir müze var. Dünyanın en küçük müzesi yazıyor. Bu Tony'nin ilk kaplama kağıdıymış. Farklı aromalarla olanları koymuşlar. Birasını yapmışlar, onu koymuşlar. Burada kitabı var ve en aşağı... Aa, çikolatalı süt. Bak, asıl Esra ile yapmak istediğimiz şey sold out olmuş. Bizi üzer. Şimdi T K Maxx'te geziyoruz artık. Daha emin olmadığım birkaç bir şey göstereceğim size şimdi. Bu çift taraflı bir şapka. Bu şapka için ne dedin ya? Ya şurası bir tık ince, böyle çeviremiyorum. Böyle düşüyor hemen. Yok değil mi ya? Şu ayakkabıları kesin alacağım. Bence çok güzel duruyorlar. Bir indirim bölümüne denk geldik ve çorap alıyorum bir euroya. Şunu eve yağdanlık <laughs> aldım. Çok tatlı şeker. Tayı alacağım Steve Madden'in.
Böyle küçük minicik bir çanta. <laughs> Ziya'ya şey alıyorum. Çocuğa kim bilir kaç liralık oyun aldırmam gerekecek. Bir de Ziya'ya şu Ewoks düdüğünü <laughs> aldım. Bence o bayağı güzel duruyor. Al.
Al onu al bence Esra.
Ben de bu arada bir ayakkabı denedim. Sırf boyumu merak ettiğim için yaptım. Raf böyle duruyor ya. Annemle şimdi size nasıl durduğunu göstereceğim. <laughs> Kaçıncı saatimizdeyiz şu an? T K Maxx'te hiçbir fikrim yok. Bayılacağım. Aşağı şu kozmetiğe de bakalım, sonra gidelim. Mürekkep balığı mı?
Aynen.
Fazla geldi.
Bu kadar abartmayın ya. Bacakları yanmış. Bizim çatalımız olmayacak mı peki?
Bir şekerciye girdik. Ee, Esra da bize bir şeker önerdi şunlardan. Aşırı ekşi olduğu için ağzınıza dört beş tane aynı anda atmayın bile diyorlarmış. Şimdi bunları deneyeceğiz bir yandan da. Ah.
Yedikçe fenalaşıyor.
Abi.
Oo. Yemin ediyorum. <laughs> Bu bildiğin.
O yediğim bütün limonlar. Oo. Suları başı.
Bu bildiğin. Aa, konuşamıyorum.
Ekşisi geçmeye başladı bu arada. Oo, ama ne kadar sürdü? Bir dakika falan sürdü gene.
Ben dayanamayacağım dedim bir ara.
Bir şey sesi geliyor herkesin. <laughs> Şimdi otelimize gideceğiz. Bunları bırakacağız. Dışarı tekrardan çıkacağız. Şimdi çıktık. Poşetlerimizi bıraktık anca. Montsal değiştik.
Montlar klasik.
Dışarı çıktık. Direkt soluğu yemekte aldık. Febo'ya geldik. Burayı çekmiştim zaten, o yüzden anlatmayacağım tekrardan, açayım. <laughs> Bizim ayılık maalesef ki devam ediyor. Tatlı aldık. Esra krep yiyor. Churros'u bekliyor. Günaydın. Yine hazırlanma kısmımız yok çünkü unuttum. Hi. Bu sefer düzgün bir yere kahvaltıya gideceğiz. Dünkü gibi iki yüz elli kişilik sıraya beklemek istemiyoruz. Annemle benim yazın geldiğimiz yere gideceğiz. Seni gibi fındık kıran yılanın deliğinden.
Üzerinde.
Annemle biz geçen yaz da buraya gelmiş. Yemeğimizi yedik. Şu binanın tepesinde sallanmaya gideceğiz. Bilet alacağız şimdi. Bir tık bastılar bana. Sen sallanmayacaksın mı?
Hayır.
Üç kişi yan yana oluyor derse alırım sana bileti bu arada.
Hayır istemiyorum.
İstiyor mu demedim. Üç kişi yan yana oluyorsa alırım dedim. <laughs> Biletimi aldım. Esra umarım <laughs> çok sövmem sana yukarıda. <laughs> Şu uyarı beni biraz gerdi.
Ee, süreli mesajlar açık sende.
Oh.
Ne?
İlk kısmı bayağı güzel. Şu an sıradayız, gidiyoruz. Heyecanlıyız.
<laughs> Biraz sonra burada sallanacaklar.
Annem yukarıda bir yerde bekliyor.
Evet. Bana da bakın arada.
Esra.
Çok iyi.
Nasıldı?
Süper. Elim ayağım döküldü. <laughs> Çok kötüyüm. Elim titriyor.
Ben çok beğendim. Aşırı iyiydi.
Yukarıdayken hiç öyle demiyorum.
Çok çok eğlendim.
Çok yüksek. Şey yapıyor, bizi bağlamayacaklar mı?
<laughs> Var mı?
<laughs> Yani zangır zangır elim ayağım dök. Yok yani her öyle fikir çıkana uymamak <laughs> gerekiyormuş. Tamam eğlendim. Eğlendim ama çok korktuğumdan eğlendim yani. Şey olur ya hani adrenalin bir anda bitince böyle çok korktuğunuz bir şey bitince sonrasında bir rahatlama gülmesi gelir ya, o tarzda <laughs> eğlendim.
Hikaye içeriğini Instagram'a yükle.
Abi çok iyi ya.
Tek bağıran Esra ama <laughs>
<laughs>
yanlış oldu. Esra laf söyleyince ona söyleyeceğim. Bir tek Nilüfer bağırıyor.
İmoç, gidelim. Heh, vahşi at sürücü.
Merdiven de orada görünüyor yalnız.
<laughs> Hayır ben onu şoplayacağım işte. Birazcık alışveriş yaptık. Şimdi geldik yemek yiyelim dedik. Wok to Walk'a oturduk. Ee, yarın da check-out'umuz var otelden. Daha sonra valizleri otelde bırakıp e, şehri gezeceğiz. Van Gogh Müzesi'ne ve Anne Frank'in evine falan gideceğiz dedik. Çünkü o müzeler bugün kapalı. Önceki günlerde paso alışveriş yaptığımız için bu <laughs> zamana kaldı.
Şimdi birine gidelim.
Oğlum bir sürü tatlı mekanı kaydetmişiz. Hiçbirine gitmedik.
Evet Esra.
Niye böyle oldu?
Evet. Çünkü beni dinlemediniz.
Hadi gidelim de götür bizi.
O neymiş? Bu neymiş? Bak Mock Pancakes.
Tamam
Hadi gidelim.
Çok güzel.
hadi gidelim. Hadi gidelim yürü.
Hadi yürü. Yürü.
Ama da kaç dakika?
otuz iki dakika. Oha şehir dışını kaydetmiş sonra hiç gitmiyoruz <laughs> diyor.
Oha. Hayatta yürümem. Mesela burası da çok güzel diyorlar.
Neresi?
Kenara geçelim mi?
Kaç dakika? elli dakika yürüme yazıyor orada.
Evet.
<laughs> Hiç bakmamış.
<laughs> elli dakika mı? Durun.
Size merkez daireyi kaç defa çizdim böyle.
Ya durun ya.
Bakın burası merkez daire diye gösterdim. Annem de bere takmaya başladı, yeni alışkanlığı.
Evet.
Çam ağacı gibi takıyor <laughs> biraz.
Kaydetmişim, bana dediniz ki gitmeyelim.
Bak ana dairenin neresinde o, göster.
Şurada.
Ana dairenin dışında kalıyor. <laughs> Oraya gitmemiz zor.
<laughs> Hayır hayır.
Full kombin sığıyor galiba şu an. Walk, walk, fashion week.
Çok mükemmel kombinlerimiz varmış.
Esra'nın kaydettiği yerlerden şehrin dışında olmayan bir yere geldik. <laughs> Gurur duyuyorum. Sıcak çikolata söyledik. Annemler apple pie aldılar. Ben turtadan nefret ettiğim için yiyemiyorum. Diğer tatlı da zaten orman meyveliymiş. Onu da hiç sevmediğim için gene yiyemiyorum. Kekin üstünü kemirdim. Şekeri az, kek gibi biraz. Yorumun ne?
Şekeri az kek.
Biraz değiştir hoca anlamasın, aynısını <laughs> yazma. Anam anam can anam. Oh, mis gibi oldu. Odaya geldik. Şimdi valizimizi hazırlayacağız. Buralar böyle karman çorman hep. Duştan çıkıp Paris için saçımı yaptım. Esra bana düğüne mi gidiyorsun dedi tatsızdı.
Seni şikayet ediyorum kameraya. Sabah görüşürüz o zaman. Biz annemle gene gidip şuradaki bedava sudan almaya geldik. Esra böyle yerlerden su içmiyor. Hasta olacağını düşünüyor.
Yaşandı.
<laughs> Biraz zor bir durum. Ve her buraya geldiğimizde normalde bu su detoksluydu, böyle limonlu falandı.
Limonluydu.
Bugün limon yok. Esra diyordu ki işte o kadar yediniz ettiniz. Sonra işte detoks suyu içiyorsunuz.
Ödleri kopuyor ki detokslu su içemeyecekler. Günü tamamlayamayacaklar.
<laughs> Alakası yok. Dün hatta koşa koşa şu kapıdan geldik. Annemle hızlı geldik ki Esra bekleyince kızıyor diye. Esra'ya şey dönerken dönen kapı durmuş. Ve biz <laughs> biz burada annemle lıkır lıkır su içiyoruz.
Otomat beni görmedi. <laughs>
Esra'ya asla bakmıyoruz çünkü
Ben arkadayım, bekliyorum böyle. <laughs>
<laughs> Çünkü önceki gece de şey olmuştu. <laughs> Burada su alıyorum böyle. Esra dedi ki yolda gelirken sakın ha dedi bak öyle su alıp falan şey etmeyin, hemen yukarı çıkacağız tamam mı? Çok yorgunum. Böyle mırın kırın ettik ama sonra koştuk gene annemle burada suyu aldık. Şöyle sadece yana döndüm, Esra şey diye bakıyor. Hiç böyle tatlı bir bakış değildi. Aynen şöyleydi. Bir döndüm. Bulilendik bu konuda annemle ve burada kaldığımız süre boyunca bulilendik. Bu yüzden bunu da ekledim. İflah olmadığımız için yemek konusunda gene o iki yüz elli kişilik sırası olan yere gidiyoruz. Belki bugün pazartesi sıra yok. Burası da annemle benim ilk kaldığım otel. Ama ben bu oteli alalım dediğimde Murat hayır <laughs> hostel değil otel olsun dediği için oteli değiştirdik. Buradan sonra on yedi dakika daha yürüyoruz. Çok üşüyoruz. Buradan her geçerken böyle Murat diye geçiyorum. <laughs> Valizleri de otele bıraktık. Bir daha yürümek zorundayız. Murat. <laughs> Dün de şurada evet sallandık. Şuranın tepesinde. Esra! <laughs> Geldik. Güzel mi? Beklediğimize değdi. Bugün tabii az sıra vardı ama. Buldum. Ama iki yüz yirmi euro olması çok özel. Alacağım. Yapacak bir şey yok abi, ben bunu alacağım. Esra beni arkadan yargılar bakıyor değil mi gene?
Ben sadece anahtarlık alacaktım.
<laughs> Ben borçlu çıktım. İşte Kalınların evi, Bella'nın kamyonu ve Be- şey Jacob'un hem kurt hali hem de normal hali de var.
Ne ki?
Bak şurada da Jacob'un şeyi de görünüyor.
Nasıl olur?
Üç bak bana diyene bak, Barat dur alıyor orada. Az önce bir kız geldi böyle elimdekini görüp aa yaptı. Dedim ki aa buldum. İçinde mezuniyet keplerine varana kadar her şey varmış. Aşırı heyecanlıyım. Of bu da çok güzel. Lockshock Barrel da var. Of. Lego Store'un içi de çok güzel. Burası merdiven.
But really, really nice.
I know. I was screaming downstairs and then my mom got scared.
This flower for free.
Oh, thank you.
Aldım.
Photobooth'a geldik. Analog bir şekilde çekildik. Siyah beyaz çekildik. Biz çıkaydı siyah beyazımız artık. Kaç dakika oldu? Ha?
Hı.
Ah. Ah biz.
Görünmemiş. <laughs> Nerede?
Ana Esra. İlkinde Esra çıkmadığı için şimdi bir şeyler deniyoruz. Squat gibi çömebiliyor mu iyice?
Esra var mı? Abi bacaklarım.
Heh, heh, sığdım tamam.
<laughs> Tamam.
Kameraya bak.
Bir. Aa, bir saniye Esra yok.
Esra yok, Esra, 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 Esra yok. Esra, yüksel, yüksel, yüksel.
Esra, Esra yukarıdaki.
Al. Sığıştık vallahi, bu sefer becerdik sanki. Renkten çekindiğimizde böyle.
Ben bir şeyler yiyelim. Tamam.
Van Stepele'ye geldik şu an. Kurabiyesini de deneyelim dedik. Esra'nın işaretlediği bir mekan. Şehir dışında değildi, tekrardan tebrik ederim. <laughs> Nasıl yapıldığını çok tatlı ve içerisi o kadar iyi çikolata kokuyor ki ya.
Esra ile şu poşet için <laughs> taş kağıt makas oynayacağız garibanlık.
Tek mi üç olan mı?
Üç olan.
Tamam.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Esra ne yapıyorsun? <laughs> Taş kağıt makas.
Hadi be, bir oldu. Üç olan kazanıyor.
Üç, ha öyle üç tamam. Taş kağıt makas. Ah bir bir.
Bir bir.
Taş <laughs> kağıt makas.
İki bir.
<laughs> Babaysın.
Aa, iki iki. Dur, çok heyecanlandım.
Kazanan alır hadi. Bir.
Ve kaybettim poşeti.
Kazandım. Bu güzel poşeti.
Ben bir daha alacağım.
Çatla çatla.
Benim şu ana kadar önerdiğim her yer çok iyi değil miydi ama?
İyiydi ama şunu da beklediğimiz sıra çok tatsızdı.
Elmalı keki, elmalı turtayı sevmedim ben pek.
Evet, elmalı turta aşırı elmaları böyle kalın kalındı ve
Kekini sevdiniz ama.
evet ben sadece kekini yedim, elmasını yemedim.
Evet, bunun tadı nasıl?
Aa, çok iyi.
Ben bayıldım zaten.
Tam böyle Amerikan tipi şeyler oluyor ya, cookie'ler. Dışı çıtır böyle içi yumuşacık, onlardan leziz o. Doyumsuz olduğumuz için bir daha Febo'ya <laughs> geldik. Aldım.
Ne yedik? Kızartma yedik.
Kapağı seçtim, açıldı.
Ne kızartma?
Cüzdanımı çantama koyarken annem de bu niye açık ya diye benim kapağı kapattı. Benimki içeride kaldı. Neyse ki burada çalışan biri vardı, ona rica ettim, açtı.
Ha.
Leziz.
O zaman kurabiye yedik ama içimiz kıyıldı. Kıyıldı.
Midemizin suyunu alsın diye biz de Febo'ya geldik. <laughs> Şu anda otele gidiyoruz. Sizlerimizi alacağız. Biraz telefonları şarj edeceğiz lobide. Bu akşam Paris'e yola çıkıyoruz. Normalde beş saat sürüyor Paris buraya ama bindiğimiz otobüsle on saat sürecek. Biraz yavaş bir tane seçtim çünkü sabah sekizde orada olalım akşam binip diye düşündüm. Ben size de sordum bu bileti alırken. Hep beraber karar verdik aslında.
Ben sekiz saat sanmıştım.
Matematik dersine girseymiş. <laughs> Ben saatleri söyledim. <laughs> Uber çağırdık ama gelen Uber dedi ki ben küçük bir Uber'im, üç valizi alamam.
Hala burası iyi.
Bir tane daha çağırdık. Bu sefer minibüs çağırdık Esra.
Minibüs değil.
<laughs> Ne?
Pardon da Vito.
Minibüs yani. Annem de burada ısınmaya çalışıyor.
Al.
Uyamsi koydum tavaya da başladı <laughs> oynamaya. Otobüse bindik. Paris'e doğru yola çıkacağız birazdan.
Mide bulantısı ilacımı mı içeyim? Hangi saatte yemek yiyeceğim acaba?
Tüm düzeni kaydı şu an.
Tabii.
Halledeceğiz. on saat.
Midem bulanacak mı?